Bak bak bak. Bak.
Ne kadar şirin değil mi benim kızım?
Aa, çok güzel.
Aynı adı gibi şirin.
Allah nazardan saklasın inşallah canım.
Bana benziyor mu Yasemin?
Ay Gülşah. Kız tüylerim diken diken oldu. Dudağı, burnu, gözü. Senin kopyan bahtı güzel olsun yavrum.
<laughs> Benziyor değil mi?
Çok benziyor.
Of, of Yasemin. Gittik böyle Kudret'le onu gördük. Sonra da geri döndük, hiçbir şey yapamadık ki.
Ama inan bak o ailenin durumu da sizin gibidir. Kızım üzülme ya, bir hal yol çaresi bulunur. Biliyorsun ki sağlıklı, iyi.
Nasıl bulacağız?
Gel buraya ah canım. Tamam, tamam, tamam.
Ee neymiş güzel haber?
Kudret terfi mi aldı yoksa ha?
Aa, ne oldu kız sana? Ağladın mı sen?
Bakın kızımın resmine.
Aa, kim bu? Alara desem değil. Dilara desem hiç değil. Kim?
Benim başka bir kızım daha varmış.
Ne? Ne? Ne diyorsun sen ya?
İşte öyle. Kudret'le gittik. Kızımızı gördük. Sonra da kös kös geri döndük.
Allah Allah. Vallahi şaşkınlıktan ne diyeceğimi bilemedim. Bu filmlerdeki gibi ha. Sen doğuruyorsun, doğurdun, başkasına veriyorlar, başkasını doğurdun, sana veriyorlar. Nasıl iş bu ya?
Üçüncü sayfa haberi bu. Üçüncü sayfa. Ölü yok bir tek. İki doğum var.
İlk başta benim de aklım almadı ama işte başa gelen çekiliyor, ne yapacaksın dedim. Hani kader.
Kader.
Öz kızını gördüğünde neler hissettin?
Ay Nermin, koşup böyle içime sokasım geldi.
Ay kan çeker tabii. E kolay değil, dokuz ay karnında taşıyorsun.
Üçüncü sayfa bu, yemin ederim. Üçüncü sayfa. Üçüncü sayfalara düştük, şuna bak.
Bir görseniz nasıl bana benziyor. Ağzı, burnu, gözü.
Anne.
Lokum. Çok benziyor buna, çok benziyor.
Huyu suyu da benziyor. Şu çantayı görür görmez ay ne güzel çanta dedi. Çok pahalıdır bu dedi. Aynı ben yani.
Markacı mı o da senin gibi?
Ha diyorum ya, aynı ben. Hayır. Ben çocukken hatırlıyorum çok böyle süs püs düşkünüydüm. Ailem de fakirdi, hiçbir şey alamazdı bana. Hep içimde kalırdı.
Ah.
Şimdi benim olanaklarım var. Düşünsene çocuğuma bir şey yapamıyorum. Öyle zor ki.
Bir dahaki gidişimde ne yapacağım biliyor musunuz? Bu çantayı alacağım, ona hediye edeceğim. Bin liralık çanta ama olsun. Yeter ki çocuk sevinsin.
Çocuğa.
Fotoğraflar sanki hasreti azaltacağını çoğaltıyor. Senin cebine de yolladım kızımızın resmini.
Tamam hayatım, üzme kendini. Haftaya tekrar göreceğiz. Ben de çekmiştim bir sürü fotoğrafını.
Ne diyorum biliyor musun? Bence şeyi teklif edelim. Bize daha yakın bir eve taşınsınlar. Böyle kira farkı neyse biz ödeyelim.
Ya saçmalama Gülşah. Öyle şey teklif edilir mi hiç?
Niye? Baksana zaten kadıncağız bütün gün işteymiş. O temizliğe gidince Şirin de benimle kalır işte.
Ya iyi de hayatım, sabah zaten ikimiz de ayrı ayrı yardım teklifinde bulunduk değil mi? Kabul etmediler. Yani ikisi de gururlu insanlar. Şimdi daha fazla üstlerine gidip soğutmayalım kendimizden.
İyi de eğer öz kızıma harcayamayacaksam ne yapacağım ben o kadar parayı?
Hayatım, bizim kızımız Dilara. Şirin artık onların kızı. Yani böyle üstlerine gidip daraltırsan o haftada bir de göremeyiz artık.
Anladım. Şuna baksana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.